Bölgede pazartesi günü başlayan ve hızla yayılan orman yangınından sonra ilk e, Hasar Tespit Komisyonu'nun ön çalışmalarının sonucunda Süleyman amcamın üç koyununun iki kuzusunun yangında telef olduğu bilgisini aldık. E, bölge küçükbaş hayvancılık yapılan bir bölge. E, onun için de Süleyman amcamı e, yalnız bırakmayalım. E, üretim önemlidir, tarım önemlidir, tarımda sürdürülebilirlik önemlidir düşüncesiyle biz hemen beş tane koyunu tedarik edip Süleyman amcamıza bugün teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah daha büyük afetler göstermesin. Etraf gördüğünüz gibi tamamen yandığı için artık hayvanların beslenmesi de bir problem olmaya başladı. Bunun için de bu açığı kapatmak için ilk etapta hızlı bir şekilde tedarik ettiğimiz iki ton yemi getirdik. Ee, Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün de talimatları doğrultusunda bu bölgede süreçte oluşabilecek talepleri, ihtiyaçları da karşılamak için yine bölge halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Yine bizim meyvecilikle ilgili çalışmalarımız zaten devam ediyor. İl genelinde zeytin, ceviz, badem, incir gibi fidan desteklerimiz var. Ama daha önce Akhisar'da, Gördes'te yaşadığımız orman yangınlarında meyve bahçeleri, zeytinlikleri hasar gören, yanan çiftçilerimizin tüm fidan ihtiyacını yüzde yüz hibeli olarak, bedelsiz olarak karşılamıştık Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu bölge içinde ihtiyaç duyulan tüm fidan ihtiyacını yine başkanımızın talimatıyla buradan karşılayacağımızı beyan ediyoruz. Dikilecek, üretilecek her karış toprağı değerlendirmek için tarımsal üretimin devamlılığı, köydeki hayatın normale dönmesi ve devam etmesi için tüm kamu kurumları olarak biz gibi biz de üzerimize düşeni yerine getireceğiz. Diğer kurumlar genelde insan barınması ve insan beslenmesiyle ilgili ihtiyaçlara el atarken biz de Büyükşehir'in tarımla ilgili birimi olarak, Kırsal Hizmetler Dairesi olarak çiftçiyle ilgili, hayvancılıkla ilgili ihtiyaçları karşılamak için çalışmalar yürütüyoruz. İlk etapta şu anki acil ihtiyaç için iki ton yemi getirdik. Bölgede ihtiyaç oldukça, çünkü her taraf yandı, hayvanların otlayacağı alan da kalmadı. Diğer yonca, silaj veya kesif yem ihtiyacında her zaman bölge halkımızın yanında olup buranın bir an önce normalleşmesini sağlamak için gayret gösterip üretimin ve köydeki hayatın devamlılığını sağlamamız gerektiği aşikardır. Bu anlayışla çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Yüreklerimiz yandı, ciğerlerimiz yandı. Ormanın yangın ilk başladığı andan itibaren itfaiye teşkilatımız, orman teşkilatları, AFAD, D S İ, devletin bütün kurumları canla, başla, özverili bir çalışmayla, hummalı bir çalışmayla yangına müdahale etti. Herkes elini taşın altına koydu. Ama biliyorsunuz orman yangınları çok da e, önüne alınabilecek, başladıktan sonra önüne alınabilecek bir durum değil.
Ciddi sayıda helikopter ve uçak desteği sağlandı ve sonuç itibariyle yangın söndürüldü. Bugün bizler burada e, ekip olarak Sosyal Hizmetler Yol Dairesi, MASKİ Genel Müdürlüğü'nün ekipleri, Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı, bütün ekiplerimizle, bütün birimlerimizle Sayın Başkanımız Cengiz Ergün talimatları üzerine buradayız. Ee, küçükbaş hayvanları yanan vatandaşımız olmuştu. Onların hayvan e, ihtiyacını anında karşıladık, yem ihtiyaçlarını karşıladık. Konteyner alanı için yer e, yapımı bitildi. Konteynerler temin ediliyor. Onun altyapı çalışmaları devam ediyor. Bu arada ilk e, günden, saatten itibaren vatandaşlara kumanya, yemek yardımlarımız, desteğimiz e, sürmüştü. Bu e, uzun bir sürede devam edecek. Yani buradan elimizi ayağımızı çekmeyeceğiz. Kırsal Hizmetler Daire Başkanımızın dediği gibi yangından etkilenen bir dört yüz dekar civarında zeytinlik alan var. Meyvelik alanlar var. Bunların yeniden e, ıslah edilmesi için gerekli fidan desteğini bilabedel yüzde yüz hibeyle başkanımızın talimatı üzerine bu e, fidan desteklerini de vereceğiz. Devlet bütün e, imkanlarıyla burayı yeniden eski günlerine, yaşanılamayan günlere döndürecek. Yangından etkilenen vatandaşlarımızın ailelerin çoğu Manisa merkezde ve Saruhanlı'da oturuyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızın ekipleri birebir bu evlere, ailelerin yanına girerek ihtiyaç tespitlerini yapacaklar ve gerekli e, teknik ve sosyal yardımların yanında da psikolojik destek anlamında bizim yurt e, genelinde yaşanan bütün afetlerde, felaketlerde gönderdiğimiz bir ekibimiz var. Bu ekibimiz de ailelere birebir psikolojik destek verecek. Dediğimiz gibi yangın e, çıkması çok kolay, söndürülmesi çok zor bir durum. Özellikle orman yangını. E, ciddi bir anlamda gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Bizim bu güzergahta otuz iki kilometrelik kısımda başlatmış olduğumuz bir yol çalışması vardı. E, yolu gidiş geliş olan iki aracın zor geçen yolu şu anda sizler de gelirken görmüşsünüzdür. Dört aracın rahat geçebileceği genişliğe getirdik. Müdahalenin etkin olabilmesinde de bunun da faydasını gördük biz. Aynı anda iki üç tane arazöz, iş makinesi, kamyon bu yolda hareket edebildi. Ee, dediğim gibi bütün yöre halkına geçmiş olsun diyorum ben. Süleyman amcamızın e, yanan kuzu ve koyunları vardı. Ee, yine başkanımızın talimatları doğrultusunda gerekli alımlar yapılarak teslimleri de edildi. Ee, bir nebze de olsa e, faydalı olabileceğimizi, olduğumuzu düşünüyorum. Dediğim gibi bunlar ilk etapta ilk acil akla gelen şeyler nedir? Konteyner alanının yapılması, altyapı, yanan, e, telef olan hayvan varsa bunların yerine verilmesi, yem verilmesi ama bu süreç uzun soluklu bir süreç. Bu köyü eski haline gelene kadar biz ekip olarak başkanımızın talimatlarıyla buradayız. Yani bugün iki ton yem verdik ama bu yem desteğimiz de sürekli devam edecek. Burada hayat normale deve-, devam edene kadar Ya biz sizin misafiriniz değil, sizler bizim misafirimiz olacaksınız.
Pazartesi günü yaşadığımız yangın sebebiyle gerek devletimiz, valimiz, kaymakamımız, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyemiz tarafından vatandaşlara gerekli destekler sağlanıyor. Şu anda Büyükşehir Belediyesi tarafından hayvanları yanan vatandaşımıza beş adet koyunu teslim edildi. Ee, yem ihtiyacımız vardı. Bugün Sayın Cengiz Başkan tarafından yemlerimiz de geldi. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, zamanla her şeyin daha iyi olacağına inancımız var. Ama yanan sadece ev ya da orman değil, bütün geçmişimiz yandı. Çocukluğumun, gençliğimin geçtiği, hayatımı devam ettirdiğim her şey kül oldu gitti. Yani sözün bittiği yere geldik. Sonuçta bir doğal afet yaşadık. Hani kelimelerin yetmediği son noktadayız.
E, Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak da ilk günden itibaren e, zaten yemek dağıtımlarımız, kumanya yardımlarımız başlattık ve devam ettiriyoruz. Aynı zamanda e, hem e, zarar gören fiziki e, şeyler konusunda hem de ruhsal dahil olarak vatandaşlarımızın ihtiyacı noktasında e, elimizden gelen en fazlasını e, yine Cengiz Başkanımız talimatları doğrultusunda da yerine getirmeye çalışmak için hepimiz gayret gösteriyoruz. E, Çok geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah bundan sonrası bundan bile iyi olacak. Öyle temenni ediyoruz. Ekiplerimiz e, koordinasyonunda tespitlerde bulunulacak, ihtiyaçlar saptanacak ve ona göre de e, ilgili süreçler e, en kısa sonrasında e, yerine konması gereken ihtiyaçlarının e, yine en kısa sürede teminini gerçekleştiriyor olacağız.
Yok yok. O ekibimiz de var. Ki o ekibimiz biz İzmir depremi başta olmak üzere e, yurdun genelindeki afet durumlarında